iki bin yirmi beşe mucizeler için ben sizin için şu an dua çalışmama başlıyorum. Herkes gözlerini kapatsın. Yanına önce bir bardak su alsın ve beni dinlesin. Alın bir bardak suyunuzu. Durdurun videoyu, alın bir bardak suyunuzu. Allah'ım, buraya gelen, niyet eden, sevgiyle kuşanan bütün herkese önce niyet ediyorum ki Rabbimden sevdiğiniz insanla Ya Vedud ismi hürmetine, Ya Musavvir ismi hürmetine kavuşun. Buraya gelen herkese, iyi niyetli olanlara, size kötülük yapmak isteyen, size sıkıntı yaratmak isteyen üçüncü şahıslara Ya Kahhar ismiyle Rabbim sen bilirsin, sen onları uzak et. Hastalara Ya Şafi, kader mahkumlarına Ya Fettah okuyorum. Evlatları için Ya Rahman okuyorum. Evlatlarınızın iyi olmasını istiyorsunuz. Onlar için diliyorum. Rabbim sen duamızı duy. Sen duamıza ses ver. Selamün kavlen min Rabbir Rahim dedim. Rabbim sana geldim, sana sığındım. Allah'ım sen duamızı duy. Sen duamıza icabet et. Ellerimizde olan duayla ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Buraya gelen herkese amin diyen tüm herkese niyet ediyorum. Sevdiklerinizin adını yazın, kendi adınızı dua çalışmasına katıldım yazın. iki bin yirmi beşe gümbür gümbür huzurla, mutlulukla girmeyi diliyorum.